Kurtlar, tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda size hızlıca Telegram chatbot yapımını öğreteceğim. Aynı bu şekil. Şimdi bunu ne için kullanabilirsiniz? Topluluklarınız varsa Botfather üzerinden oluşturduğunuz Telegram botlarınız üzerinden kullanabilirsiniz. Telegram'ı sık kullananlara, topluluğu olanlara mükemmel bir uygulamadır. Hemen bir deneyelim. Buradan denemeyi başlatıyorum. Burada oluşturduğum bot bağlı. Biraz daha siber güvenlik üzerinde kişiselleştirdiğim için onunla ilgili bir soracağım. XSS zafiyetleri ile ilgili bana bilgi verir misin diyeyim kısaca. Şimdi çalışıyor. Şunu bir kaldırayım. Buna gerek yok. Tekrar çalıştıracağım. Aynı mesaj CTRL C CTRL V. Şimdi gidiyor mesaj. Üretiyor. Düşmesi lazım birazdan. Üretiyor, üretiyor, üretatik. Üretti. Aynen XSS'in cevabı buraya düştü. XSS ile ilgili cevaplar verdi. Ben burada çünkü ay yok. Düzeltmişim. Normal bir şey duruyor. Tamam. Şimdi size bunu nasıl kuracağınızı öğreteceğim. Burada WhatsApp gibi bir sorun yaşamayacağız. Yani Meta'dan numara al falan filan. İlk yapacağımız şey şu Telegram Trigger. Bunun aynısını gelin burada bir tane biz de kuralım. Tekrardan şunu biraz daha kaydırayım yukarıya. İlk önce Telegram yazıyoruz. Tıkla. En aşağı in Trigger'da on message, mesaj geldiğinde Telegram hesabını nasıl bağlayacağız? Create new credential diyorum. Access token istiyor. Ben burada yaptığım botu bağlayacağım için burada Telegram yazdığınız zaman şu dayı çıkacak. Bu dayıdan bot oluşturabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Slash new bot diyorum. Benden isim istiyor. İsimde mutlaka bot mod geçmesi lazım. Yoksa kabul etmiyor. Bunun için tg deneme 8 alt bot diyorum. Rastgele. Tamam tekrar yapalım. Büyük harf mi yapayım başını? İlla beni bu kadar uğraştırıyorsun ama. N8N Magnus bot diyelim. Tamam, botumuzu oluşturdu. Botla buradan sohbet edeceğiz. Bize bu token lazım. Bunu kullanmayın. Sileceğim zaten.
Token'ı kopyaladım, tıklayıp sonra botun mesajına geldim. Bunu tabii ki BotFather'dan özelleştirebilirsiniz. Geldik buraya, start dedim. Şu an mesaj düşmeyecek çünkü bağlı olan bir şey yok. Access token'a kopyaladığımızı yapıştırıyoruz ve artık BotFather'ı buraya bağlamış olduk. Tamamdır. Şimdi bizim gelen mesajları iki farklı şeyde değiştiriyorum. Biri yazı, biri ses olarak. Ya tabii ki isterseniz buraya image de ekleyebilirsiniz. Bundan sonra bir switch ekleyeceğiz buraya. Hop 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 hop. Switch değil, bir saniye. Data. Hop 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 hop. Gel buraya. Flow. Aynen, if node'u ekleyeceğiz. Öyleyse öyle, böyleyse böyle diye. Şimdi geliyorum buraya. Kural olarak geçireceğim. Aynen, çünkü iki farklı parametre dönecek bize. Bir saniye, bir saniye, yanlışını seçtik. Yanlışını seçtik. Flow'a gel tekrar. Switch. Heh. Yanlışını seçtik. Tamam. Şimdi bundan bir tane daha oluşturmamız gerekecek. İlk kısım bizim yazının geleceği yer. Burada zaten trigger'ı çalıştırdığınız zaman şöyle bir mesaj düşecek burada. Bu mesajı direkt alıp kopyalıyorum. İlk mesaj bu olacak. Yani yazı mesajı düştüğünde burada direkt şöyle ayarlayalım şunu. Exit diyorum. Rename output. Output'un adı da text, yani yazı olsun. Yani bize mesaj yazı şeklinde geldiğinde bunu text olarak ilerletecek. Sonra burada edit field ekleyeceğiz. Tamam mı? Şunu biraz aşağı çektim. İkinci olarak bizim burada sesleri yazıya çevirmemiz gerekiyor önce. Sesler de bu ID ile geliyor. Şu an ses göndermedim diye kırmızı yanıyor. Ve kopyala yapıştır yapıyorum. Sonra bunu string'den exit yapıyorum. Rename output. Bunu da voice yapalım. Yani şimdi artık Telegram'dan gelen mesaj yazıysa yukarıdan gidecek. Ses ise aşağıdan ilk önce indirilecek. Ondan sonra yapay zeka ile transkript edilecek. O yazıya dönüştürüldüğünde tekrar AI agent'a gidecek. Şimdi edit field ekleyeceğiz şimdi burada. Bunu formatlamak için.
Şimdi bunu ekledik. Şimdi bunun da bir ayarı var. Bunu da açayım tekrar. Burada manuel mapping seçiyoruz. Tamam. Bundan iki tane ekleyeceğim. İlk önce mesaj.txt dosya olarak gelmesi lazım çünkü. Buraya bunu yazıyorum. Ondan sonra altına mesajın geldiği önceki burada zaten switch'te ilettiğimiz şeyin aynısını yazacağım. Altına da. Ondan sonra session ID, yani nereden geldiği, mesajın nereden geldiği ID'si olacak. Session ID yazmanız yeterli zaten. Ondan sonra da chat ID. Aynı şekilde burada chat'in ID'si. İlk önce session ID, ondan sonra chat ID geliyor. Bunu alıyorum. Gönderiyorum. Tamamdır. Burada değiştirilecek başka bir şey yok. Burada Telegram'dan yazı olarak mesaj geldiğinde burada doğru şeye dönüştürülüp AI Agent'a verilecek. Şimdi bizim burada gelen mesajı almamız lazım. Sesli mesajı. Burada artıya basıp Telegram diyorum. Telegram'da get a file var. Gelen dosyalar. File tamam, get tamam, file ID. Yani gelen mesajın ID'si. Bunu da aynı şekilde hiç uğraşmadan burada switch'e yazdığımız ID'yi alıyorum. Buraya yazmam bizim için yeterli. Ondan sonra bizim OpenAI ile bunu transkript etmemiz lazım. Bunu ben bir kopyalayabiliyor muyum? Tamam. Bunu bakayım, buna ne diye gözüküyordu? Hemen OpenAI transcript diye gözükmez. OpenAI'ın içinde. Heh. Geliyorum. Transcript recording. Tamam. Bunu seçelim. Audio, audio, data. Tamam. Bunu bir silebiliriz. Sana ihtiyacımız yok. Seni bir silelim. Bunu buraya bağladık. Şimdi burada audio tamam, data, transcript and recording, audio. Tamamdır. Burayı hiç ellemeye hiçbir şeye gerek yok. Zaten ses olarak dosya indirecek. Ondan sonra bunu yazıya dökmemiz gerekecek. Aynı şekil bir edit field daha açıyorum. AI Agent'a göndermeden iki tane tekrar başlattım. İlk önce yazıyı almamız lazım. O yüzden ve en başta verdiği bir message.txt dosyası olacak. Ondan sonra da JSON txt formatına döndürmesi için txt olarak yazacağız verdiği sesi. Çünkü OpenAI burada yaptığında bize txt olarak verecek dosyayı.
Ondan sonra tekrar oturumun ID'si, yani session ID, yukarıda yaptığımız gibi. Tekrardan bu sefer burada Telegram trigger var. Bunu direkt kopyalayıp yapıştırın. Burayla uğraşmanıza pek gerek yok. Şimdi geldik. Hop. Bir tane AI agent'a ihtiyacımız var. AI agent. Tamamdır. Bunu da bağladık. Şimdi Telegram'dan gelen mesaj yazıysa yazı şeklinde AI agent'a gidecek. Sesse önce indirilecek, transkript edilecek, öyle AI agent'a verilecek. Şimdi buraya bir AI bağlayalım. OpenAI'nin chat modelini bağlıyorum. 4o mini değil. Direkt 4o'yu kullanacağım. Direkt 4o'yu seçeyim şimdilik. Burada zaten nasıl bağlayacağınızı her videoda söylüyorum. Create New Credential, API key'inizi bağlayacaksınız. Yani yoksa da ücretsiz bir şekilde Gemini'den alıp Gemini'nin altyapısını da buraya bağlayabilirsiniz. Memory için Simple Memory, hiç uğraşmaya gerek yok. Buna genelde 20 verseniz yeter. 20 mesajlık bir hafıza. Tool bağlamayacağız. Direkt send message. Yani şimdi biz burada hatta bir çalıştıralım. Çıktıyı görelim. Aynen, trigger 1. Yani bu altta kurduğumu deneyeceğiz. Çalıştır diyorum. Selam diyorum. Mesela AI agent nerede? No, aa, prompt vermemişiz. Şimdi tamam, dur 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 dur. Define below diyelim. System message. Yok, txt mi alalım? Aynen, txt alalım. Edit field. Txt. Zaten buradan mesaj gelirse onu alacağız ayrıyeten. Tamam. Burada ne diye ayarlamıştım? Bir daha bakıyorum. Define below message nokta message txt. Tamamdır. Buna bir prompt yazalım. Şimdi bu ne asistanımız olsun? Biraz özelleştirelim. Sen ne ol? Bunu da siber güvenlik diyelim. Sen bir siber güvenlik bilgilendirme asistanısın. Konuları yok. Sorulan soruları örneklendirerek ve açıklayarak anlat.
Tamam, bu bizim için yeterli. System message. Tekrar test ediyoruz. Ne yazalım mesela? Siber güvenlikte Red Team ne yapar? Mesajımızı attık. Şimdi burada cevap üretiliyor. Bekliyoruz. Tamam, mesaj üretildi ama bize düşmedi çünkü karşı mesajı göndermedik. Red Team'in ne yaptığını anlatmış örnek vererek maddeler halinde, güzel. Şimdi burada mesajı geri gönderteceğiz. Tekrar Telegram diyorum. Send a message, wait for response olması lazım. Yok. Direkt mesajı göndersin, bir dakika. Telegram trigger'lara bir bak. Yok, trigger'lar değil. Send a text message olması lazım ama bir dakika, burada zaten şey var mı? Tamam. Büyük ihtimal aldığı cevabı aynen gönderecek. Şimdi gelelim buraya, chat ID. Chat ID Telegram trigger'ının chat ID'si olarak gelecek. Yani hangi chatten yazıldıysa diye. Yani kim yazdıysa. Yazdığı mesajda buradaki output değeri olacak. Onun için de alıp txt yerine bu komutu yazıyoruz. Output'u zaten direkt buradan sürüklediğiniz an aynı şey gelecek. Burada başka ayarlayacağımız bir şey yok. Buna gerek var mı ya? Tamam, bununla uğraşmayalım. Tekrar çalıştıralım. Aynı soruyu bu sefer de siber güvenlikte Blue Team ne yapar? Yapar diye bir soru soralım ve gönderelim. Şimdi mesaj gitti. Mesajı cevaplıyor. Üretsin bakalım cevabını. Mesajı göndermedi. Problem is not send text message. Aynen, mesaj düşmedi. Burada ne hatası aldık? Telegram trigger. Burada bir sorun var ufak. Chat ID nereden alalım? Şu ID'yi mi almamız gerekecek? Yok, burada bakalım.
Tamam. Chat ID. Bunu bir şunu AI'ya mı doldurtsak diyelim. Tamam, bunu Session ID, switch, Chat ID. Buradaki chat ID'yi kullansam da düşer mi? Bir deneyelim tekrar. Çok uzun bir cevap verdi. Kısaca siber güvenlik nedir diyelim. Mesaj gidiyor, cevaplıyor ve Telegram'dan düştü. Evet. Burada bize tanımını yaptı. Telegram'ı sık kullananlar için bir otomasyon. Botfather'da botlarınıza nasıl bir otomasyon bağlarsın bunu gösterdim. Sıra sıra birkaç otomasyon daha yapımının videosunu çekeceğim. Siz bunu izlerken yeni bir otomasyonu yapın.